Aynalar bakmayın yüzüme diktik işte yakalandık kelepçelendik çıktınız umulmaz anda karşıma başımın tokmağı indi başıma suratımda her suç bir ayrı imza benmişim kendime en büyük ceza Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme, acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim, kutsi emaneti yedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade, işlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde demet, merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam, aynalar, aynalar zindan, bakamam, aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin. O bir hevesti. Gelemem. Aynalar yolumu kesti.